Barış görüşmelerini sürdüren Bakü ve Erivan bağlantı yollarıyla ilgili maddeyi barış anlaşmasından çıkarma konusunda uzlaştılar. Zengezur koridoru dahil bağlantı yolları bölümü daha sonra görüşülmek üzere taslak metinden çıkarıldı. Ayrıntıları alacağız. Bakü'ye gidelim. Fatih Avanos karşımızda.
Azerbaycan ve Ermenistan barış çabalarını, arayışını iki bin yirmi dört yılına bırakmıştı. Bahar aylarıyla birlikte o barış arayışlarında umutların yeşerdiğini görmüştük. Gazah şehrindeki kentlerin Azerbaycan'a iade edilmesiyle aslında bir kademe daha, bir aşama daha geride bırakılmıştı. Son dönemde bir sessizlik vardı. Bu sessizlik dün bozuldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in özel temsilcisi e, Elçin AMİRBEYOV e, dün yerel basına, radyoya açıklamalarda bulundu. Burada önemli maddeler vardı. Önemli aslında satır aralarında önemli yeni detay, detaylar vardı. Neydi bunlar? Öncelikle AMİRBEYOV şunu ifade etti. Azerbaycan ve Ermenistan e, üzerinde çalıştıkları barış taslağından e, uluslararası ulaşım ağları kısmını, maddesini çıkardıklarını duyurdu. Yaptığı açıklamada karşılıklı mutabakata dayanarak bu maddeyi barış anlaşmasından çıkarmaya ve tartışmayı, bu konuyu görüşmeyi bir sonraki aşamaya taşımaya karar verdiklerini ifade etti. Biz de bu konuyu metinden çıkarmaya karar verdik ama yine de bunun ülkelerin tekrar tartışıp gelecekte ortak bir anlaşmaya varabilecekleri konulardan biri olduğu gerçeğini metne yansıtabiliyoruz ifadesini kullandım. AMİRBEYOV özetle şunu ifade ediyor. Şu ana kadar bu noktada bütün yolların e, karşı koşulsuz bir şekilde açılmasına ilişkin bir mutabakat sağlanamadığı için bunun daha sonraki bir aşamada yeniden görüşüleceği ve bundan sonra barış anlaşması görüşmelerine Zengezur Koridoru da dahil bu uluslararası ağların, iletişim hatlarının e, çözümüne yönelik görüşmeleri e, bu noktada e, çıkarıldığı taslak metinde yer almayacağını ifade ettim. AMİRBEYOV açıklamasında artık önümüzde gördüğümüz tek engel Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik hak iddiaları, toprak e, iddiaları ve bunun da işte anayasasında yer alan o ilgili maddeler. E, bu konuda da yapmış olduğu açıklamada bu Azerbaycan'ın baskısıyla anayasanın değiştirilmesi olarak görülmemeli. Seçmenlerin şu soruya cevap vermesi gerekiyor. Barış mı istiyoruz yoksa Azerbaycan'la yeni bir çatışma mı? İşte eğer Ermenistan yetkilileri bu soruyu bu şekilde bir referandumda halklarına sorduklarında eminim görecekler ki vatandaşların çoğunluğu da barışı destekleyeceklerini düşünüyorum dedi. Ve artık bundan sonra barış görüşmelerinde dediğimiz gibi tek mani, tek engelin Ermenistan'ın anayasasındaki değişiklikler olarak kalacağını ifade etti. Dediğimiz gibi ulaştırma yolları kısmı bundan sonra barış anlaşmasından sonra gelecekte görüşülecek konular arasında yer alacağını ifade edelim.
Tabii e, bu noktada e, Ermenistan tarafından da bir açıklama beklemiştik. O da gece geç saatlerde geldi. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ani Badalyan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi Elçin Amirbeyov'un Ermenistan ve Azerbaycan barışına yönelik yapmış olduğu açıklamayı ve karşılıklı varılan mutabakatı doğruladı. Barış Anlaşması taslağında Zengezur Koridoru olarak da adlandırılan ve bu konu daha sonraki bir aşamada ele alınmak üzere genel itibariyle ulaştırma kısmının, bölgesel iletişim kısmının ileride görüşüleceği noktasında evet bu e, mutabakatı doğruladıklarını ifade etti. Ancak bu konunun özellikle Ermenistan'ın bölgede barış ve ekonomik vizyonunu, kalkınma vizyon, vizyonuna yönelik e, gündeminin en önemli maddelerinden biri olacağını e, vurgulamak istiyorum e, açıklamasında bulundu. O da gazetecilerin sorusu üzerine. Ani Badalyan şunu da ifade etti. Egemenlik ve yargı yetkisine saygının yanı sıra karşılıklı eşitlik gibi iyi bilinen ilkelere dayanan Ermenistan hükümeti tarafından sunulan Barış Kavşağı programına da bu konu yansıtılmıştır dedi. Ermenistan'ın bu noktada son günlerde özellikle İran ve Hindistan'la birlikte de uluslararası ulaştırma noktasında yeni görüşmeler yaptığı basına yansımıştı. Ermenistan gündeminden bu konu kalkmayacak, yeniden bu konular ele alınacaktır dedi ama ilk etapta evet o da Zengezur Koridoru dahil ulaştırma kısmının barış taslağından çıkarıldığını doğruladı. Ani Badalyan açıklamasında anayasa değişikliğine ilişkin herhangi bir yorum yapmaktan da kaçındığını ifade edelim.
Evet, Ermenistan-Azerbaycan arasında barış görüşmeleri devam ediyor. Son gelinen noktayı Bakü'den Fatih Avanos paylaştı bizimle.